Şimdi mesela Nazan Hocam pazara gitse, ben orada sağlıklı beslendiğimi düşündüğüm için yeşillikler seçiyorum, alıyorum ya da işte meyveler alıyorum. Yani bir pazar alışverişi yapıyorum ve Nazan Hocam o pazarda herkesi takip ediyor. Yani bir mikrofon olsa elinizde ve o pazardaki herkese seslenmek isteseniz, ya şunu almayın, bunu insanlar kesinlikle yememeli çünkü bu bir zehir dediğiniz bir şey var mı tezgahlarda?
Ya Mevsiminde olmayan her şey. Mesela yazın brokoli almaya çalışan insanları görüyorum. Evet, brokoli çok faydalı ama ya yazın alma artık. Yazın yaz sebzelerini alalım. İşte kışın domates. Yani lütfen alma artık o domatesi. Yani kışın o domatesi yetiştirmek için o kadar çaba sarf ediyorlar ki yani gerek yok. Bir de
Daha fazla mı kimyasal kullanıyorlar?
Ya daha fazla kimyasal, daha böcek ilaçlarıyla ilgili de yine daha fazla sıkıntı var. Ama ondan ötesi, yani bunları yapmasalar bile şöyle çalışmalar var. Yazın yetiştirilmiş domatesle kışın yetiştirilmiş domates arasında besleyicilik açısından çok büyük farklar var. Çünkü o güneşin sıcağıyla, güneş ışığıyla içindeki likopenleri, polifenolleri o kadar arttırıyoruz ki yüzde yirmi beş falan kışın yetişen domatesteki bu likopen, kırmızı renkli pigment miktarları. O yüzden hani kışın zaten vücudumuzun daha çok likopen mesela bizi güneş ışınlarından daha çok koruyor. Yazın güneş var diye. Ama kışın zaten o yok. Hani kışın bizim daha dirençli, daha detoks mekanizmalarımızın daha çok çalışması gerektiği bir dönem. Bu da lahanagillerde var.